Merhabalar arkadaşlar, Jelibon TV kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizler için saçlarımı boyayacağım, saçlı bir şekilde. Şimdi annem bir yere gittiler, gezmeye gittiler. Ben teyzemgilin yanındayım. Böyle saçlı bir şekilde. Ay çok korkuyorum arkadaşlar ya. <laughs> Arkadaşlar ya. Bir resim geldi de. Bunlar biraz şey olabilir, kırılmış olabilir. Çünkü ben bunları kullanmıyorum. Kırıldı. Kırıldı zaten. Ay. Ay ay. Ellerim boya oldu, iğrenç. Başlıyorum bir teliyle. Bir dakika arkadaşlar. Zaten bugün banyo edecektim. İyi ki oldu. Boyanmıyor. Öf, pembe olmuyor saça ya. Şu saçımı tacımı çıkartayım da. Pembe olmuyor ya. Mavi yapalım madem. Bir telli mavi. Arkadaşlar sesler geldiği için çok özür dilerim. Şu anda bu zaten teyzemden habersiz. Boyama işi. Bakar mısınız? Mavi rengi boyadım. Ay, şu an iğrenç. Birazcık daha boyayacağım da. Ah, evet. Birazcık saçım yoğun olabilir. Ya mavi oldu işte. Göremiyorsunuz, güneşten görebilirsiniz. Evet. Bunun renginde olmadı çok. Az onun renginde oldu. Şimdi yeşil. Bu saç. Saçım boyayacağım yeşil. Böyle. Ay boyayamadım. Biraz bir tutam da. Ay. Onu da yeşile boyadım böyle. Çok az yeşil ya. Gitti ya. İşte dokununca gitti hemen.
Evet, bunu da yeşile boyadık. Şimdi böyle. Evet. Bu boyamız hiç kırılmamış. Onunla da şu saçımı boyayacağım galiba. Zaten biz kırmıyor. Siyah saçımdan dolayı gözükmüyor ki ya. Yani niye gözükmüyor ki zaten. Pembeyi deneyelim bir boyamış. Arkadaşlar pembeye boyadım saçımı. Çok güzel bir renk. Evet, pembeye de boyadık saçımızı. Geriye ne kaldı? Açık mavi. Açık mavi güzeldi. Allah, teyzem yine bir şeyleri kırdı galiba. Mavi, açık mavi bu. Evet. Aa, çok güzel bir mavi oldu bu. Bakın çok güzel mavi oldu. Evet. Hangi rengi boyamadık? Kırmızı rengi boyamadık. Daha da ne aynen. Şuradaki kırmızı rengi boyayacağım galiba. Evet, şimdi boyamaya başladık. Hemen suda edince çıkar zaten. Bak, kalmıyor. Çıkıyor. Azıcık da kırmızıya boyadım. Ay. Sarı saçlı kızların daha güzel boyalar saçı bence diye düşünüyorum ben. Burada bir sürü yeri de var da. Bunu saçımızı boyamayı denesek. Nasıl mı bununla? <laughs> Dur bakalım, şunu boyamaya çalışayım. Olmadı. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve isteklerinizi yollamayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Öpmek isterdim ama öpemeyeceğim. Ellerim batık. Hoşçakalın.